Merhaba hanımlar. Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel sıralı bir oya yapımıyla geldim hanımlar. Ben gerçekten çok beğendim. Tek seferde hem altı hem üstü hep birlikte yapılan bir model. Aslında sizlere farklı bir model yapımını anlatacaktım hanımlar. Oyamızın alt kısmını, yani şu fıstık oyası kısmını yaptıktan sonra üzerini farklı yapmaya karar verdim ve bu model ortaya çıktı. Umarım sizler de beğenirsiniz. İsterseniz modelimizin yapım aşamasına geçebiliriz hanımlar. Evet, ipimizi milimize sabitliyoruz ve herhangi bir tığ battısının içerisine batıyoruz. Bir zincir çektik. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Örümceğimizi yaptık. 1 2 mil başı alıyoruz. Bakın 1 2 tığ battısı atlayıp 3. tığ battımızın içerisine batıyoruz. 1 2 3 defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. 1 2 3 zincir çekiyorum hanımlar. Buraya kapatıyorum ve burada küçük bir yuva oluşturuyoruz. Evet, bu ilmeğimizi kaldırıyorum. Elimle tutuyorum. Bakın trabzanın altından dolanıyoruz. Bir ilmek atıyoruz ve kaldırıyoruz. Trabzanımızın altından dolandık, ilmek attık ve kaldırdık. Buraya bir fıstık oyası yapacağız hanımlar. Evet, 4 oldu. Trabzanımızın altından dolandık, ilmek attık ve kaldırdık. Bakın trabzanımızın altından dolandık, ilmek attık ve kaldırdık. Evet, 6 7 8 9 ve 10 hanımlar. 10 tane ilmek attık ve kaldırdık. Bakın burada 10 tane ilmeğimiz var milimizin üzerinde. Sonra hepsini toplu bir şekilde kapatıyoruz ve buraya bu şekilde bir fıstık oyası yapmış olduk hanımlar. Evet, 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Başta 3 zincirle yaptığımız yuvanın içerisine batıyoruz hanımlar. Bakın ve kapattık. Burada bakın bu şekilde bir yuva yaptık hanımlar. 1 2 zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. 1 mil başı alıyoruz. Yaptığımız yuvanın içerisine batıyoruz. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptık. 1 2 3 4 5 zincir çekiyoruz. Yaptığımız trabzanın altından dolandık ve kapattık. Yine bir mil başı alıyoruz. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptık.
5 zincir çektik. Yaptığımız trabzanın altından dolanıp kapatıyoruz. Bir mil başı aldık. Aynı yuvaya battık. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptık. 4 5 zincir çektik. Trabzanın altından dolandık ve kapattık. Bakın bu şekilde trabzan yapıyoruz hanımlar. Ve yaptığımız her trabzanın başına 5 zincir çekerek bir tomurcuk yapıyoruz hanımlar. Evet, bakın trabzanın altından dolanıyoruz ve kapatıyoruz. Mil başı aldık. 1 2 1 2 3 4 5 zincir çektik. Yaptığımız trabzanın altından dolandık ve kapattık. Tomurcuğumuz oldu. Mil başı aldık. 1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptık. 5 zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Evet hanımlar, aynı işlemi 9 kez tekrar ediyoruz. Evet, 5 zincir çektik. Trabzanın altından dolandık ve kapandık. Evet, mil başı aldık. 1 2 1 2 3 4 5 zincir çektik. Altından dolandık, kapattık ve son kez evet 9. trabzanımızı da yaptık. 1 2 3 4 5 zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Bakın burada bir çiçek modeli oluşmuş oldu hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Evet, buraya bir zincir çekiyoruz. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimizi yaptık. Evet, 1 2 tığ battısı atlayıp bakın 3. tığ battımızın içerisine batıyoruz. Evet hanımlar, yine bir zincir çektik. Küçük bir örümcek yapıyoruz. 1 2 kez milimizin başını doluyoruz. Bakın 1 2 tığ battısı atlayıp 3. tığ battımızın içerisine batıyoruz. 1 2 3 defa da çektik, bir trabzan yaptık. 1 2 3 zincir çekiyoruz ve buraya kapatıyoruz. Evet, ilmeğimizi kaldırıyoruz ve buraya 10 tane bakın ilmek atıp kaldırıyoruz hanımlar. İlmek attık, kaldırdık. Evet, ilmek attık, kaldırdık. 10 adet ilmek atıyoruz hanımlar ve kaldırıyoruz. Bakın bu şekilde 6 oldu hanımlar. İlmeklerimizi milimizde biriktiriyoruz. Evet, 7 8 9 ve 10 adet ilmek atıyoruz. 10. ilmeğimizi de attık. Sonra hep birlikte onu topluyoruz ve kapatıyoruz hanımlar. Bakın fıstık oyası modeliyle burada bir üçgen yapmış olduk hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz ve en başta 3 zincirle yaptığımız o küçük yuvanın içerisine batıyoruz. O kadar sıkı yapmışım ki arkadaşlar, batarken zorlandım. Evet, 1, 2 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Burada 6 zincirle bakın yaptığımız yuvanın içerisine batıyoruz. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptık. Evet hanımlar, 5 zincir çektik. Trabzanın altından dolandık ve kapattık. Bir tomurcuk yaptık. Mil başı alıyoruz. Yuvamıza battık. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Ve 9 adet aynı işlemi yapıyoruz. Yani bir mil başa alarak 2 defa da çektirerek bir trabzan yapıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Trabzanın altından dolanıyoruz ve kapatıyoruz hanımlar. Bakın trabzanlı bir tomurcuğumuz olmuş oluyor. Bunu aynı işlemi 9 kez tekrar ediyoruz hanımlar. Başında da videomuzun da başında söylediğim gibi hanımlar, aslında bu modelin alt kısmı yine bu şekilde fıstık oyasıydı. Üzeri farklı bir modeldi. Ben birden bilmiyorum bu modeli yapmak istedim. Hani nasıl duracağını merak ettim ve o yüzden bu modeli yaptım, sizlere anlattım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hem sizler için farklı bir model, kimsede olmayan bir model. Hem de çeşit olması açısından bence güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Evet, 5 zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık. Mil başı aldık. 1 2 defa da çektik. 5 zincir çektik. Altından dolandık, kapattık ve son kez 9. trabzanımızı da yapıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık. Kapattık. Bir zincir çektik. Bakın hanımlar, küçük bir örümcek yaptık. Ve bir, şöyle göstereyim bakın. 1 2 tığ battısını atlayıp 3. tığ battımızın içerisine batıyoruz. Evet hanımlar, modelimizin yapımı bu şekilde. Bakın kestim. Evet bakın gerçekten çok güzel, gösterişli, yapımı kolay, zarif de bir model oldu hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Daha önce de söylediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.